Kaçınacak. İnsanların en şerlisi ailesiyle olan mahrem şeylerini başkalarına anlatan adamdır buyurmuş sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eşiyle olan şeyleri kesinlikle başkalarına anlatmayacak. Ehemmiyetsiz şeyler için dövmeyecek, sövmeyecek, azarlamayacak. Kapı dışarı hiçbir zaman kovmayacak. Evinin ihtiyacını şahsi ve bilhassa fuzuli masraflarına tercih edecek. Çoluğunun, çocuğunun ve evinin zaruri ihtiyaçlarını temin, ondan sonra diğer ihtiyaçlarla ilgilenecek diyerek bu konuyu kapatalım. Şimdi değerli kardeşim, tesettür deyince İslam fıkhında tesettürün beş altı şartı var. Yani tesettür olabilmesi için, kapanma olabilmesi için, örtü olabilmesi için, farzın yerine gelmesi için bir, kadında el yüz hariç, erkekte ise eli ve başı hariç diğer yerlerin bir kapatan bir elbise olacak. Dolayısıyla erkeklerin nasıl olsa diz kapağından dört parmak aşağıdan altını kapatmamız gerekmiyor. Halbuki diz kapağıyla diz kapağından dört parmak aşağı ile göbeğin arası farz, diğer yerleri kapatmak sünnet. Zamanımızda yabancı turist gibi yerli turist çoğaldı. Eski yıllarda biz çarvelik yıllarımızda böyle kısa şortla gezen bir adam gördük mü ya İngiliz ya Fransız ya Rus ya Alman ya Yunan diye bakardık. Şimdi karıştı. Bakıyorsun yerli turistler çıktı böyle. Kıyafete dikkat etmiyorlar. Kadının kıyafeti ne kadar önemliyse bizde erkeğin kıyafeti de o kadar önemli. Bir ikincisi avret mahalli dediğimiz bu kapatılması gereken yerleri kapatınca vücut hatlarını belli etmeyen bir elbise olacak. Vücut hatlarını belli eden bir namaz, elbiseyle namaz kılmakla çıplak kılmak arasında hiçbir fark yoktur demiş fıkıh kitapları. Bir üçüncüsü, vücudun içini göstermeyecek kadar bol olacak. E, kalın olacak. Bolluk ayrı, kalınlık ayrı. Bazı elbiseler giyerler incecik, bol ama içini gösterir vücudun. Bu da caiz değil. Toplum örfüne göre kadınsa erkek, erkekse kadın elbisesine benzemeyecek. Tabi Adanalılar şalvar giyerler, kadını da şalvar giyer, erkeği de. Fakat kadının şalvarı farklı, erkeğin şalvarı farklı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınlara şalvar giydirin. O hem tesettüre uygun hem de onları korur buyurmuş. Ben Yahyalıyım. Yahyalı'da kadınların yüzde doksanı şalvar giyerler. Ki hakikaten kadını korur, muhafaza eder. Dolayısıyla toplum örfüne göre kadınsa erkek, erkekse kadın kıyafetine benzemeyecek. Mesela biz kazara bir entari giysek de bir erkek olarak veya bir etek giysek, şöyle bir dolaşsak meydanda falan, tüm insanlar böyle bakarlar. Acaba bu hangi tımarhaneden kaçmış? <laughs> Bakırköy kaçkını. Kafa kırık bunun derler. Peki erkeğin elbisesini giyen kadın niye tımarhanelik olmuyor? Kafayı bozmuyor? E ne farkı var ki? Hani kaldırımdan bir araba gitse, ya bu ehliyeti nereden aldı derler. Ya bu bakkal ehliyetli mi derler. Bu işte tımarhane kaçkını derler. Ya kardeşim, arabanın yoluna giren yaya niye tımarhane kaçkını olmuyor? Ne farkı var ki? Yani o onun yoluna giriyor, o da onun yoluna giriyor. Tabi bu dengeyi iyi muhafaza etmemiz lazım. Bir diğeri, gayrimüslimlerin tabi kıyafetini andırmayacak Seyit Ali kardeşim. Kot gibi, mini etek gibi bir kısım kıyafetler batıdan gelmiştir bize. Onlara dikkat edeceğiz. Ve daracık vücudu sıkan pantolon tipi kıyafetler birazcık bol olacak ki şeriata uygun olmuş olsun. Ayrıca aşırı derecede süslü ve dikkat çekici olmayacak. Allah Teala erkeklere ipeği haram kılmış, kadınlara da iç kıyafeti olarak helal kılmış, dış kıyafeti olarak haram kılmıştır. Kadınların, biraz önce güzel ifade ettiniz. Kur'an kursu hocası bayan başında ipek eşarp. Tabi bu sözün bittiği yer. Yani onun haram olduğunu bile bile bunu giyen ve öğrencilerine kötü örnek olan bir bayanın nefis muhasebesi yapması lazım. Bu konuda öz eleştiri dediğimiz bir şekilde kendini muhasebeye, nefis muhasebesine çekmesi gerekir. Evet, değerli dinleyicilerim, İslam dini kıyafete çok önem verir. Efendim dış görünüş, hayır. Şişenin içinde ne varsa dışında da o görükür. İnsanlar dış kıyafetine de önem verecek, içine de önem verecek. İç dışın aynası, dış da için aynasıdır.